Selam arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bu videoda da sizin sorunlarınızı çözmek için buradayım. Bu videoda Instagram'da aktifliği nasıl kapatabileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen Instagram'a giriş yapıyorum. Instagram'a giriş yaptıktan sonra profilime girip sağ tarafta en üstte bulunan 3 çizgiye tıklıyorum. Daha sonra arama kısmına girip hareket durumunu göster yazıyorum. Evet, zaten çıktı. Hareket durumunu göstere tıklıyorum şimdi. Tam olarak buradan aktifliği kapatabilirsiniz. Aktifliği kapattığınızda takip ettiğiniz kişiler sizin en son ne zaman aktif olduğunuzu ya da şu anda aktif olup olmadığınızı göremeyecektir. Şimdi ben de bu butonu devre dışı bırakarak aktifliği kapatıyorum ve kapattım. Tam olarak bu kadardı. Aktifliği kapattığınızda takip ettiğiniz kişiler sizin en son ne zaman aktif olup olmadığınızı ya da şu anda aktif olup olmadığınızı göremeyecektir. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.